Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2 nasıl bitiriyoruz biliyor musunuz? Şöyle bitireceğiz. Zor olacak biraz. Başlıktan da görmüşsünüzdür. Normal normal. Güzel güzel. Neyse. Bakın bir şey göstereceğim. Korkmayın, herkes yapabiliyor. Siz de yapabilirsiniz. Zor olacak he. Baksana şeyi bile göremiyorum. Biraz daha büyüteyim. Çok zor. Çok zor. Kapıyı bile göremiyorum. Git git git. Gördük. Bunu şimdi bir fake atacağım. Geliyordu. Zor ama işte. Yapabiliyorum ama yine de. Şu neyse devam. Bu sefer zor olacak. Bugün oyun videolarım devam ki. Bozdum. YouTube bozdum ki. Birkaç gün önce zaten. YouTube çöp yapmışım. Artık çöp yapmayalım dedim. Bir tane daha uzun video. Sizi böyle bir oyun videosu bırakmayayım. Yarın da oyun videosu gelecek. Bugün geç çekiyorum yine ya. Baksana saate. 9. Uyumamız zaten 2 saat var. Biz çünkü 12'de uyuyoruz da. Öldüm. Kendimi ortaya biraz daha büyütebilir miyim?
I'm hungry.
Olmuyor daha fazla. Bu kadar. 10 santimetre alan şimdi. Oyunu böyle de oynayamıyoruz ki. Hiç göremiyorum şimdi. Şu an nerede oynadım? İşte. Bu burada dursun yerde. Gördük mü? Kim görmüş? Abi. Saklandı. Şöyle bakayım da. Göreyim.
I see you.
Aa, direnç. Güzel. Ama siyah bile alamıyorum şununla ya. Zor alıyorum. Baksana bayağı zor. Hiçbir şey görünmüyor ki. Yapayım bir şey. Bir videoda söylemiştim böyle bir şey yapacağım. Bir kere yapacağım demiştim ya. Artık yapayım dedim. Baksana daha büyümüyor. Şu yapamıyorum çünkü. Drop tuşunu kadar yapamam, yeter yani. Bu kadar yeter. Olmuyor zaten daha fazla. Et alayım ben. Et, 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 et. Nope. Öldüm. Granny bizi öldürdük. Pişman oldum böyle şey yaptığımda. Çabuk. Bak. Böyle daha çok acı çekiyoruz. Beton var çünkü. Gidecek deyince işte. Zaten şimdi 9'a yakın eve geldik. İstiklal Caddesi'ne gitmiştik. Hamburger falan yedik işte. Ne var hiçbir şey. Aha. Hadi hadi. Öleceğim. Görmedim. Zaten biliyorum. <laughs> Allahu Ekber. <sighs> Arkadaşlar hocam bu kadardı. Çünkü bir dakika. Hayır pardon yanlış girdim. Beni çağırıyorlar. Size gelmiyor ses. Olmadı. Fail. B. Bob. Open like yorum yapmayı unutmayın. Bye bye. Öykü ile oyun oynayacağız. Bir de beni çağırdılar bir de.